Babatorik.
Merhaba değerli izleyenler, Spor Toto Süper Lig'de yirmi üç Nisan Cumartesi günü saat yirmide Galatasaray ve Kayserispor takımları karşı karşıya geliyor. Galatasaray geçtiğimiz hafta Manisaspor deplasmanında e, Arda Turan'ın etkili performansıyla Manisaspor'u deplasmanında üç iki mağlup etti. Kayserispor ise e, kendi evinde Konyaspor ile karşılaştığı mücadelede e, doksanıncı dakikada beraberlik golünü bulduğu ancak e, Konyaspor'un doksan artılarda gelen iki golüne engel olamayarak kendi evinde maçı üç bir kaybetti. Kayserispor'un artık Avrupa katılma gibi puan tablosunda hedefi de ortadan kalkmış durumda hemen hemen. E, Galatasaray'da ise e, taraftarlarla bir dönem arasında soğuk rüzgarlar esen Arda Turan artık taraftarıyla barışmış durumda, barışık durumda gözüküyor ve e, eskiden somurtkan, hüzünlü duran Arda şu an için e, ayrı bir şevk ve heyecanla oynuyor. E, yüzü gülen bir duruma geldi Arda Turan'ın. E, kaptanın bu etkili performansını ben devam ettireceğini düşünüyorum. E, Galatasaray'ın bir seri yakalama peşinde olduğunu da gözlemleyebiliriz. E, Galatasaray bu maçı kazandığı takdirde ilk ona, ligde ilk ona girme peşinde önemli bir galibiyet almış olacak. Benim bu maçla ilgili tahminim Galatasaray'ın kazanacağı şeklinde.
Babatorik.